sıradalar hepsi Gece boyu sarıyoruz önümüze tepsi <laughs> İstiyorum yaşadığının tam tersi O yüzden bank hesaplarım değil eksi <laughs> taş gibi yok iş Döndü ve bana yapıştır dedi <laughs> Bitirdim işimi gacı mutsuz Sanki yalamamı bekledi Arabada gidiyoruz radyomuza açaktır Kız dedi yapma benimki de candır Çakın bacılarına şakır kır Kaldılar bana kala Süleyman Çakır Oğlum üzülme çakarsın sen de günü gelince New York, Türkiye, Giresun, Malatya hepsi bizimle.

Resmen bir tandır, riske bakmam